Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yine bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk modumuz gerçekten güzel bir mod. Böyle görsel anlamda oyuna bence kurulabilir bir mod. Böyle fizik modu aslında. Oyunun işi tabi etki etmiyor. Mesela şöyle yaprağı kıralım. Görüyorsunuz bu şekilde yaprak parçalandı. Bunun tabi ayarları var, şimdi size göstereceğim. Blok kıralım mesela. Hop, blok böyle çok gerçekçi bir şekilde kırıldı. Hatta böyle şey yapınca, yanına gidince hareket bile ediyorlar. Böyle bayağı gerçekçi bir mod. Mesela şu ağacı kıralım. Görüyorsunuz. Bayağı güzel bir mod. Bunu indirebilirsiniz. Sonra şimdi ayarlarını göstereyim size. Fizik ayarları burada var. Şimdi burada blok fizikleri açık diyor. Bunu kapalı yaparsanız şöyle fiziği olmaz. Normal Minecraft fiziği olur. Sonra bunu açarsanız da yine açık olur. Sonra burada fiziklerin maksimum işte parça sayısı falan var. Bu tabii ki de ayarlayabilirsiniz. Mesela büyük var. Mesela bu şunu mesela arttıralım. Görüyorsunuz. <laughs> Gördüğünüz gibi bloklar devasa bir şekilde fırladı. Bunun boyutu var. Bunu küçültebiliriz. Yani böyle çok büyük de biraz tuhaf durur. Mesela en büyüğü nasıl bir şeymiş? Ağacın yaprakları yıkıldı mesela. Gerçekten çok bence <laughs> o gereksiz. Çok küçük yapalım. Mesela çok küçük yapınca nasıl olacak? Blokların neredeyse gözükmüyor bile. Bayağı küçük. Bunu da yapmayalım. Bu pardon, yanlış şeye arttırdım. Şöyle bir falan kalsa iyi olur bu. Tamam. Şöyle bence normal. Bunu yapabilirsiniz. İsterseniz bunu tabii kapatabilirsiniz. Bir de böyle maksimum obje sayısı var. Bunu biraz azaltalım. Mesela daha az bir parça çıkacak. Ama bunu arttırdığımızda şöyle birazcık arttıralım. Bayağı içinden parça çıkacak. Şöyle görüyorsunuz bir sürü parça falan çıkıyor işte içinden. Sonra işte arkadaşlar bu şekilde şeyler var. Bunları pardon kapatmayalım. Şöyle kalsın bunlar. Sonra mob fizikleri de var aynı şekilde. Şimdi siz böyle bir tane mesela zombi alabiliriz. Bir tane zombi alalım. Bir de kılıç alalım. Bunu öldüreceğim. Ve göreceksiniz şu anda bunun ayarı Fractured'ti. Şimdi bu Fractured nasıl bir şeymiş? Şöyle hemen bakalım. Şöyle mesela gölgede olsunlar. Şöyle koyalım mesela. Vuralım. Abi güneşe gidiyor bu arada, yanacak bu. Öldürdük ve parçalandı. Gördüğünüz gibi öldürdüğümüzde zombi parçalandı. Şöyle öldürelim. Gördüğünüz gibi paramparça oldu. Bunu değiştirebilirsiniz siz beğenmiyorsanız. Fractured Blood var mesela, bunu koyalım. Abi dur, bunu şimdi vurmayalım. Bakın Blood böyle içinde böyle şey de oluyor. Kan falan da oluyor iç parçaları. Bu şekilde. Sonra Blocky var. Blocky şu şekilde. Şimdi öldüreyim size, bunu göstereyim. Blok blok böyle parçalanıyor. Böyle öldürdüğünde. Sonra bir de Ragdoll var. Ragdoll da şu şekilde hemen ölsün bu mesela. Böyle <laughs> etrafa Normal bir şekilde fizik kurallarına uygun bir şekilde böyle kafası gözü bir tarafı böyle gidiyor. Şöyle bir daha göstereyim size. Şöyle öldürelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha da yok. Sonra bir de tekrar kapalı var bir de bu. Bu şekilde bu fizik modumuz bu. Bir de farklı bir fizik modu daha var. Bu blok fizikleri görüyorsunuz. Bloklar yere düşünce bu şekilde düşüyor. Bu az önceki gösterdiğim moda bağlı değil, farklı bir moddan indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde fırlatıyorsunuz. Hatta burada da drop blocks şey var ama ben bunu sadece bu modu denediğimde çalışmamıştı, bilmiyorum. Bu şekilde hatta Q tuşuna basılı tutarsanız altta bir power var. Bu mesela en son gücü 6, bunu bıraktığımızda şimdi çok fena bir fırlayacak, bakın. Bayağı fırladı. Mesela 2 falan yaptıkça da o kadar ileri gidiyor. 3 yapalım bir de. Böyle gitti. Şu anda 4 yapalım. Böyle bayağı uzağa gitti. 5 yapalım. Dur 4 yaptım yine. Şöyle bir 5 yapalım. Bayağı uzağa gitti ve 6'yı da yapalım şöyle. Az önce şeye çarptığı için az gitti. Bakın yine şuraya çarptı ama bayağı fırlıyorlar. Bu şekilde blokları da yere atması böyle güzel bir şekilde bunu da indirebilirsiniz. Açıklama kısmında var hepsi. İlk modumuz böyle güzel bir fizik modlarıydı arkadaşlar. O zaman ikinci modlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci modumuz da güzel bir mod bence. Şimdi böyle bir kurt çağıracağız ve görüyorsunuz burada zırhları var. Kurtlara böyle köpeklerimize zırh koyabiliyorsunuz ama ilk önce şöyle bir evcilleştirmemiz lazım bunu. Tamam, şimdi evcilleştirdik. Bu şekilde gördüğünüz gibi set koydum buna. Sağ tıkla alabiliyorsunuz. Sonra normal sağ tıkla koyabiliyorsunuz. Böyle netherite bir seti var şu anda. Alalım mesela şöyle elmas set takalım. Böyle modlarınızı çok havalı yapıyorsunuz. Bayağı güzel. Bu arada bunlar Forge modları. Onu da söyleyeyim. İnek çıkar mısın? Bir saniye. Heh. Süper, böyle rengarenk böyle çok güzel olabiliyor kurtlarınız ve tabii ki de gerçek normal şeylere göre böyle zırhları var. Mesela netherite zırh 15 armor veriyorken şu deri 3 zırh veriyor. Bu da kurabilirsiniz mod, hatta yapımları da var. Ben şimdi yapımlarını tam hatırlamıyorum ama sitesinde vardı sanırım. Böyle birkaç şey gerekiyor altın altın yaparken ama var işte, bunların yapımları da güzel. Bir şekilde bunları da ekleyebilirsiniz. Abi kurt gel buraya lütfen, gel. Dur. Gelir misin yanıma? Dur oraya düşme. Bir de demir zırhı göstereyim size. Altını gösterdik. Şöyle demir zırh da bu şekilde. Zaten rengine benziyor biraz. Böyle demir zırh. Bir de deri zırh var. Deriyi de takalım. Abi deri de fena durmadı. Bakın böyle kahverengi. Güzel oldu köpeklerimiz. Bayağı güzel. Üstüne de böyle sanki böyle eğer gibi bir şey koymuşlar ama tabii ki de binemiyorsunuz. Ve ne bileyim tuhaf durmuş yani. Ama bence bayağı güzel. Özellikle ben elması falan bayağı beğendim. Şöyle elmas zırh güzel bence. Hatta netherite de güzel. Takalım bunu ha. Bakın ikinci modumuzda bu şekilde kurtlarımıza böyle zırh yapabiliyorsunuz. Böyle güzel bir mod. O zaman üçüncü modumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, 3. modumuzda sırt çantası modu. Böyle gezginin çantası diyor. Bu arada bu mod Türkçe'ye çevrilmiş. O yüzden de güzel. Böyle görüyorsunuz şimdi bazı şimdi sağ tıkla eğer elinizde dururken sağ tık yaparsanız içine açabilirsiniz. Buralara yeşil yerlere siz bir ekipmanınızı koyabiliyorsunuz. Kılıç, kazma, balta, kürek, buraya yeşil yerlere onlar koyuluyor. Hatta güzel bir şekilde gözüküyor, şimdi göstereceğim. Bu sağ altta çalışma masası var böyle. Sağ ve sol tarafa da kovalarla böyle lav veya su biriktirebiliyoruz. Şimdi size hepsini göstereceğim. Sonra yere de şöyle sağ tıkla basarsak yere koyabiliyoruz sırt çantamızı. Böyle bu şekilde kırdık, yine geldi. Sonra bunu envanter üstümüze falan takabiliyoruz. Sonra mesela takalım bir üstümüze. Şöyle şurada açıyorsunuz bunu. Şurada var. Buna tıkladığınızda sırtınıza takıyorsunuz ve bu şekilde gayet hoş bir şekilde duruyor. Mesela yanlara sula falan koyunca oralarda tabii renkleniyor. Mesela bunu elinize almak için şöyle tuşlar var. Mesela o ilk modu yüklediğinizde B tuşuna bastığınızda eğer hiç değiştirmezseniz açılıyor. B tuşuna bastığınızda yine şu sol alttan indirebilirsiniz. Mesela bunun içine şöyle lav falan koyabiliriz. Mesela bir lav kovası alalım, bir de su kovası alalım. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu lavı şöyle şu şekilde biraz lav koyabiliriz içine. Böyle görüyorsunuz. Biraz şu tarafa da biraz su koyalım. Şöyle 4 tane su kovasılık böyle yer oluyor. 4 su kovalık. Şimdi güzel bir şekilde görüyorsunuz. Böyle etrafı da artık lav ve şeyle dolu, suyla. Bunu da hemen çantamızı şöyle takalım. Mesela şöyle sağ tık yapalım. Hemen bunu da taktık. Gördüğünüz gibi lav ve su da var içinde. Hatta bir baltayla kazma da alacağım. Şöyle kazma da alalım. Bunu da takalım hemen. Şöyle açalım. Böyle bunları da yeşil yere takabiliyoruz. İki limiti var. Bu şekilde güzel bir şekilde duruyor sırt çantamız. Bayağı işe yarıyor. Hatta ve hatta bu yere koyduğumuzda göstereyim. Şurada yatak şeyi var. Yere koyduğunuzda bu sol altta yatak çıkıyor. Buna basıyorsunuz ve geceleri burada uyuyabiliyorsunuz. Daha sonra bunu şu an sırtımda çanta olduğu için gösteremiyorum. Şunu bir indirim. Sağ şeye basın. Sonra bunu sağ tık eğilin, shift tuşuna basın ve sırtınıza takarsınız ve yatakta otomatik kırılır. Görüyorsunuz bu şekilde oldu. Burada farklı şeyleri de var. Mesela köylü kafalı bir şey var. Bunu da mesela bir takalım. Ha, bu arada bu takılmıyor, neden anlamadım. Şöyle şu şekilde taksak. He, zaten sırtımda bir çanta varmış. Şu sırtımdakini bir çıkarayım. Şöyle bunu takamıyor muyuz? Heh, köylülü böyle var bir sürü bir şekilde. Bunlar da tabi yaratıkları öldürdükçe çıkıyor sanırım. Böyle tilkili falan, kurtlu değişik şeyler var. Şu sırt çantası, tankı, hortum ve hortum başlığı, bir de uyku tulumuyla falan bunları sanırım kullanarak üretiyorsunuz bunları. Bunun ana malzemeleri de yapılıyor. O zaman sırt çantası modumuzu da şöyle gösterdiğimize göre bir sonraki modumuza da geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki modumuz için şöyle bir göl kenarına geçtim. Neden göl kenarına geçtim? Çünkü bu modu böyle sularda kullanabileceğimiz gayet güzel ve görünüşü de hoş böyle bir gemi modu. Şöyle bunu için ulaşım yerine tıklıyorsunuz ve burada bir sürü gemilerimiz var. Bunlar için bazılarını bilmeyeceğim. Mesela koyu meşe yelkenli tekne diyor gördüğünüz gibi. Buna binebiliyorsunuz ve sürüyorsunuz da. Böyle daha fazla yanınıza şeyler falan binebiliyorsunuz. Hatta bunların sandıkları da var. Bu arada nilüferleri de kırıyormuş bu arada. Gördüğünüz gibi şöyle bir sandığı da var bunun. Bayağı bu mesela yelkenli tekneymiş. Şöyle huş kadırga var. Şuna bakalım mesela. Bu arada bu mod da Türkçe'ye çevrilmiş bir mod. Şöyle koyalım. Abi koyamıyorum. Bu bayağı büyük sanırım. O yüzden koyamıyor olabilirim. Şöyle biraz etrafını kıralım. Evet. Gördüğünüz boyutunu bayağı büyük. O yüzden koyamadık az önce. Şuna bir oturalım. Şu tarafına. Bayağı hem de hızlı da gidiyor. Bu arada köpeğimiz hala yanımızdan geliyor. Bence çok güzel ya. Ama burada süremeyiz bunu. Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim size. Bu yeni güncellemeyle artık yanlarınıza köylüler biniyor ve karşı tarafta böyle gemi savaşları yapabiliyorsunuz. Mesela sizin böyle bir geminiz var. Karşınızda da böyle ne bileyim pillager'lar falan var. Onlara karşı savaş yapabiliyorsunuz. Böyle ok atıyorlar birbirlerine falan diye biliyorum. Böyle bir güncellemede görmüştüm ama hiç denemedim. Siz deneyebilirsiniz. Sonra Viking gemileri var. Şöyle bakalım. Bir Viking gemisi. Böyle gayet hoş duruyor. Bu da tabi dur sandığını açtım. Şöyle hızlı falan gidiyor bunlar da. Bence çok güzeller ya. Böyle yanlarında şöyle bir bloğun yanında falan durarsanız, özellikle iskele yaptığınızda shift'e bastığınızda sizi direkt şu bloğu şeye atacaktır. Bloğun üstüne. Sonra böyle daha küçük şeyler yapmak isterseniz de botlar var. Böyle tekneler ufak tefek görüyorsunuz. Bence görünüş de çok hoş duruyor bence ya. Şöyle bindiğinizde de yanlara geçiyor şunlar. Bayağı güzel bence. Bunlar da abi dur, yandaki gemiye çarpıyoruz. Bakın bu tekneler de bence çok güzel ya. Birçoğuna baktık, bakmadığımız var mı? Şu bir de Dark Oak şu brickler varmış. Bu neymiş? Buna baktık mı? Bu muydu bu? Bu neydi? Unuttum abi. Neyse buydu sanırım. Aynıları mı? Yok, farklı sanırım. Ya bu daha büyük, böyle bir sürü yelkenleri falan da var. Hatta hangi tuşta hatırlamıyorum ama evet, R tuşuna bastığınızda arkasındaki yelken de açılıyor ve çok daha hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Tabi burada bunu kullanamayız. Şöyle R'ye bastık. Bayağı hızlı gidiyoruz. Hem de kendimiz sürmemize gerek yok. R tuşuna tekrar kapatabiliyorsunuz. I tuşuyla da böyle sandığını açabiliyorsunuz bu geminin de. Bayağı güzel bir gemi. Şimdi bu modumuzu da tanıttık. O zaman bir sonraki modumuza da artık geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki modumuza da geçebiliriz artık. Bu arada çok yoruldum ya, sürekli konuşuyorum bir saattir var ya. Bayağı yoruldum. Neyse şimdi sonraki son modumuzda şöyle size göstereceğim. H tuşuna basmanız yeterli ve şöyle yanında bir yer açıldı. Şu anda ben Creative modda olduğum için buradaki bütün şapkalar açık. Evet, şapka modu. Bunu Survival'daysanız eğer böyle mobların üstünde şapkalar çıkıyor ve o hangi işte o üstünde şapka çıkan bir modu öldürdüğünüzde o şapkayı elde edebiliyorsunuz. Burada değerleri de var. Mesela ne bileyim şurada yazıyor mu? Böyle renkleri falan da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle değişik bir sürü şey yapabiliyorsunuz.
Abi bayağı güzel şeyler var. Böyle değerleri var mesela, ne bileyim efsanedir, nadirdir. Bu şekilde yeşil renkleri var. En altta işte en az değerliler var. Tabi bunları böyle sıralayabiliyorsunuz. Böyle değişik değişik şeyler var. Böyle hepsini bu şekilde görebiliyorsunuz. Bayağı güzel. Burada yine şeyler var. Ayarları falan da var. Şöyle size birkaçını mesela gösterebilirim. Görüyorsunuz böyle, hatta şöyle de çevirebiliyorsunuz etrafa doğru. Çok güzel şapkalar var içinde. Mobları öldürdükçe içinden çıkıyor. Hatta bilmiyorum, denk gelirsem size göstereyim. Mobların üstünde böyle rastgele böyle şapkalar var. Bu modda indirebilirsiniz. <laughs> Bayağı hoş duruyor ya. Öldürdükçe işte mobları içinden çıkıyor. Creative'da tabii hepsi var. Böyle bir sürü şapka var. Abi böyle kafamıza da isterseniz bir vagonda geçirebilirsiniz. Evet, Plumbob diye bir şey var böyle. Abi Sims'in şeyine benziyor bu. Logosuna mı ne benziyor? Arı şey var. Sonra taç var. Ama ben tacı çok fazla beğenmedim ama idare eder. Ekmek var, ekmek falan, değişik şeyler var burada. Böyle nota biliyor mu? Müzik kutusu mu? Öyle bir şeydi bu sanırım. Böyle bir sürü televizyon, <laughs> bilgisayarmış bu arada, computer yazıyormuş. Böyle bir sürü gözlük falan var. Şapka. Bu modda indirebilirsiniz. Baya böyle komik falan güzel şeyleri var. Bu modun da şapkaları var. O zaman arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Böyle size aslında 6 tane farklı mod göstermiş oldum ama 5 tane işte diye gösterdim. Çünkü bir tanesi dediğim gibi fizik modu, işte eşya bırakmayla işte şöyle bir yerleri kırdığınızda çıkan ayrı ayrı modlardı onlar. Ama ben ikisini birlikte gösterdim. Çünkü böyle şu zaten bu fizik modunda böyle drop block şey vardı ama o çalışmıyordu. Hem de böyle eşyaları istediğiniz gibi böyle güçte fırlatabiliyorsunuz. Zaten sonuçta fizik modu. O zaman şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Daha fazla böyle mod tanıtımları videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Mod tanıtımlarını ben de çok seviyorum. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.